Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size Mega Mart fırsatlarından bahsedeceğim. PlayStation Store'da bulunan e, yeni indirimlere bir göz atalım dilerseniz. Belki e, beklediğiniz indirimleri görmüş olursunuz veya alamadığınız oyunları bakmış oluruz. Şöyle kendimi kaybedeyim. Evet, FIFA şu an bende mevcut. Ee, dur bakayım. Normalde üç yüz falan da olması lazım. Ben de şimdi mevcut olduğu için gözükmedi haliyle. Ee, Callisto altı yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. iki yüz liraya yakın bir indirim var. Dying Light, Cyberpunk iki yüz otuz dokuz liraya düşmüş arkadaşlar, yarı yarıya. Yani değerlendirilebilir aslında. Destiny altmış bir lira versiyonu tabi. Minecraft yüz elli iki, Witcher iki yüz otuz dokuz, yüzde kırklık indirimler var. Tek tek saymayayım isterseniz, böyle geçeyim ben. Ee, siz gözlemlerinizi yapın. Mesela Saints Row, e, ben de oynamadım. E, yarı yarıya düşmüş aslında, değerlendirebiliriz ben de dahil olmak üzere. Dikkatimi çeken, e, taşımacılık SnowRunner, eğer kamyon oyunu seviyorsanız iki yüz T L'ye düşmüş. Diablo üç doksan sekiz lira. Güzel fiyat o hiç oynamayanlar için ama bu zamana kadar Diablo'yu oynayan olmuştur illa bu oyunu seviyorsa. Crash'e bakalım, fiyat gözükecek mi? iki yüz on dokuz lira. Ben tavsiye ederim arkadaşlar bu oyunu. Crash Bandicoot iyidir. yüz kırk dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. House of Ashes. Ben bitirdim. İlgi çekici. Kena'yı tavsiye ederim. iki yüz otuz yedi liraya düşmüş. Call of Duty Ghost eski versiyon. Rally bende de var. Ee, şu an fiyatını maalesef göremiyorum olduğu için. Aslında burada mesela dört yüz doksan dokuzmuş ama buradaki fiyatını şu an zaten sahipsiniz diyor. Göstermiyor. Bilemedim onu.
Şu oyunu alacaktım. Sword and Fairy almış değilim şu an için. İlgimi çekiyor açıkçası. iki yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Tekrar kamyon oyunlarına değinecek olursak yüz yetmiş dört lira Truck Driver. Şöyle geçiyorum. Burada biraz daha eski oyunlar mevcut arkadaşlar. Ama şöyle göz gezdirin istedim. Mesela şu oyunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, otuz altı lira. Ee, film tarzında güzel bir gerilim oyunu. Asterix var. Bayağı da varmış oyun. Aşağı gittikçe devam ediyor. Orada Metal Slug üç tavsiye ederim. Uygundur bence. Şu an göremesem de. Joe and Mac. Eski çağda geçen sevimli kahramanlar. İniyorum tekrar aşağıya. Evet. Efsane King of Fighters yetmiş yedi lira. Dövüş oyunu sevenler bilirler. PlayStation'da oynamak isterseniz. İkili paket yine de pahalı arkadaşlar. altı yüz yirmi dokuz lira. Ee, yani bir şey demeyeyim. Balık oyunları, balık tutma oyunları.
Sona doğru geliyorum. Bayağı bir oyunda indirim yapmışlar ama e, ilgimizi çeken oyunlarda duruyorum zaten. Burada da karakterler var galiba. Ekstra. Neyse ki arkadaşlar, neyse ki bitti. Ee, dediğim gibi Mega Mart yüzde yetmiş indirim fırsatlarına bakabilirsiniz. Ee, böyle bir göz gezdireyim istedim sizin için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.